Her nereye istersen.
Kanka ne oluyor?
Adam Reinforce'da.
Ne oluyor lan? Nereden geldi amına koyayım ya?
Solun, evet.
Neyle vurdu la?
Kanka bilmiyorum.
Sabit dur, sabit.
Öyle silahla vurdu.
I Q var ya kanka karşıda.
Ha.
I Q vurmuştur. I Q low H P.
Daha bak.
Ya bir can I Q. I Q bir can.
Helalmiş. Drone ne bir?
üç tane var Reinforce'da. I Q bir can.
Wow.
Kanka yapmayın ya.
Wow. Wow.
Drone'u kırın artık. Ayberk dibinde drone geziyor. Hiç durmadan info veriyor adam.
Helal lan Cemil.
Çiçeği Reinforce açıyor.
Hangi Reinforce?
Tam J...
Burada.
Ay.
Helal. Bir can öldü. Ayberk çok hareket etmesen unutur o kendi seni.
Hadi Cemil. Evet, Reinforce girdi. Öldü.
Helal Cebi. Diğeri sol.
Diğeri
Diğeri
Tamam gir gir,
diğer
sol.
gösterme gösterme gösterme.
Reinforce'da. Helal.
Helal.
Siktir git!
Helal.
Siktir git!
Helal Cebi.
Sen nesin lan? Clutch Master ya. Clutch Master.
Ya kritik ellerin adamıyız kardeşim.
Kritik ellerin adamı.
İstanbul'a geliyorsun, Kerem ağzına gibi geliyor hadi.
Tamam.
Üstüm açık. Bir şey olmaz diyerek giriyorum abi.
The defuser is now secured. Must recover the defuser.
Ananı sikeyim.
Arkandan biri atlar bu arada kesin seni. Hatch var ya orada.
Biliyorum. Açıktı hatta hiç girerken de.
Ha, açıksa. Elay bir yakındı buraya bir yere.
Şuraya çıkıyor soruyor.
Hayır.
<laughs> Amına koyayım.
Ee,
Ananı sik. Lan!
Ne bileyim ben hiç anlamadım böyle bir şey.
Planting.
Bu planting ne demek amına koyayım.
Friendly, last operator standing. Bomb defuser is.
Ben oynuyorum oyunumu.
You have been
Ben oyunumu oynuyorum baylar.
Hı.
Bu oyun benim oyunum.
Aha köşedeyim. Hayır hayır.
Hepsi de kaçtı şerefsizler.
Ah kanka.
Mission failed. All friendlies.
Oh. Hala bak ya.
Giriyor içeri, eş giriyor, eş giriyor, eş giriyor. Girdi şurada, spot. Hala spot burada. Cevi geldi, helal. Öyle bir tane daha girdi, ayağına geliyor, sana bakıyor Cevi. Hala şurada, sana bakıyor Kerem şu an.
New hatch, new hatch.
Tam burada. Göklüyor Kerem. Geri kaçtı. Ceviz sana bakıyor şu an. Pikliyor sana. Canı bir, canı bir, canı bir şurada.
Biri bit.
Bomba atacak, bomba atacak, bomba atacak. Atladı iki. Bir, bir tane daha var.
Bir tane daha var.
Bir, burada, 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 burada. Sana bakıyor Kerem. Bomba atıyor, bomba çekti, bomba çekti, bomba çekti.
Eh, still new hatch, still new hatch.
Hala burada. Şey, geliyor Kerem. Şey, geri kaçtı. Hatch'in altında. Eski için orada. Yok yok orada değil.
Eski için altında.
Eski iç. Eski iç. Evet evet. Ben size info vereceğim.
Public ses yani. Tamam. Öbürünün yerini biliyor muyuz?
Blue boş Ayberk. Blue boş Ayberk.
Tamam.
Gidebilirsin. Ben sana söylerim istiyorsan. Başka yere geçeceksen. Ay geliyor geliyor. Nok geliyor. Nok geliyor. Nok geliyor.
No, no coming up.
Nok geliyor orada.
White mı?
Red mi?
Blue blue blue.
E, blue blue.
Blue nere kanka?
Beyaz
White kanka, white white white
Şurası.
beyaz beyaz
diyorlar.
White kanka, white.
White diyorlar.
white işte ya.
Okey.
One pillar, Iana pillar, both downstairs.
Tamam, Yana Pillar nokta top red'de. Şeye white'a bakıyorsun. Red'e bakıyorum ben de.
Red stairs one.
Blue, Blue'un kamerası gitti, görmüyorum Ayberk.
Ben de Niveç'e bakıyorum abi.
Niveç'in ben söyleyeceğim infosunu.
One top red.
Ya kameradan çık.
Top red bir tane. Top red.
Geliyor yakın.
Yana burada. Yana da burada.
Geldi Kerem. Nok nok burada.
Tamam ikisi de mi orada?
Hayır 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 hayır.
Yo değil.
Nok, Nok sana bakıyor hala.
Mök öbür mök değişmiş tamam.
Nok hala sana bakıyor.
Knock balkonda.
Geri gitti.
Tamam, sıkıntı yok.
Eşin altında. Oğlum kameradan çıksa bakacağım etrafıma ya. Geliyor şu an Kerem. Şurada hala.
Hala sana peekliyor. Don't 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 peek peek.
Tamam tamam ben peeklemeyeceğim.
Ya kırmızı ping atıyor, ben söylüyorum ya. Kamerayı gördü ki salak herif ya. Ha, burada hala. Geri kaç. Yeni hiç. Helal, canı bir.
yedi yedi it, yedi it, canaz.
Don't, don't ping.
Öldü.
Op four, last
Abim.
Öbür nerede?
operator standing.
Aşağı atlıyorum ben.
Red, red stairs here. Ping three, ping three, ping three.
Bakamam bakamam, geçmiş olabilir sayda.
İçeride. Yeni geç. Yeni geç. Yeni geç altı hala.
Down to fifteen seconds.
İçeri girdi, içeri girdi, içeri girdi. Helal.
Da oğlum
Four eliminated.
Nice, nice, nice.
baksana bir izlesene Discam'i. Bak şimdi.
Anne çişim var.
Haber?
<laughs> Kanka çok çok geç gördüm.
Ne oldu la? Ben görmedim bu arada <laughs> bak dönene kadar.
elli saniye var.
Solum var benim.
Drone kalmadı bu arada. Solarium gelmiş olabilir. Orada. Bedroom'da.
Kanka ne, ne oluyor ya?
Four last stop standing.
Helal. Jevi kursana.
Evet. Ben de değil.
Bed kur oraya. Ha. Kanka göstermemeye çalış o zaman. Bir canım var.
fifteen seconds left. Defuser is active. Protect
Yere yat öyle izle ya. Yere yat, yere yat.
Kapına bakıyorum.
Tamam.
Helal.
Helal.
Op four
Ben vurduktan sonra öldü bu arada.
Ya H S'ydi bu arada. Yani.
Bilmiyorum abi.
Jibi ve yeri yatma şekli mi?
İkinci mermide ölmüş.
Legion üst kattaydı. Daha yeni atıyor.
The defuser has been secured.
Reinforce'a. Hatch'e pardon.
Helal helal.
Legion öldü.
Biri daha var üst katta. The Legion Trail.
Aa ölmedi. Öldü.
Sen niye sıktıktan sonra ölüyor oğlum adamlar?
Kanka anlamıyorum işte, dedim ya pingim. Yani seksen. Hep böyle pingim var zaten de. Ne oldu? Bir şeyler oldu.
Kanka diğer Mira nerede? Oğlum benim drone'u alacaksınız. Bir şey yok burada. Trophy room clear by the way. Trophy room clear. One uh, basement stairs. Bir dur bir dakika abi, fuse'lama. Bir saniye fuse'lama.
Ayana varmış burada.
Warden corner. And Rook stairs. Rook stairs, Warden corner.
Aşağıdan mıymış lan o?
Biri aşağıdaymış evet. Ben merdivene bakıyorum.
Oğlum Warden nereye gitti?
Diğeri nerede?
One Op four remaining.
Sonuncu da Warden ya.
Biri aşağıdaydı kanka. Aa burada burada geldi.
Aş hayır hayır site'da site'da.
Ya aşağıda diyor. Orospu çocuğu ne saydı ya?
Op four neutralized.
Oğlum adam aşağı mı gitmiş?
Kanka aşağıda diyorum ya.
Koşuyormuş kanka. Warden'ı ben içeride gördüm.
Ve bilmiyorum, bir şekilde gitmiş.
Hayır oğlum, Rook o Rook. Rook o Rook.
Direkt drone'la... Hayır, Rook merdivendeydi. Warden da içeride köşedeydi.
Kanka aşağıdaydı, adam eşen atlamış.
Tam hatch'ten atlamış işte yani. İçerideydi diyorum.
Aa, peki. Peki.
One oh, castle, castle, on your left. He's here. He's on site now.
Diğer side'da. Kuruyor kanka.
Five seconds remaining.
He's planting, he's planting. Go, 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 go kill him.
Solun solun. Lan.
Öldü öldü.
Nice.
Öldü de ben kameraya geçtim yanlışlıkla.
Oğlum kameraya niye geçti?
Bilmiyorum. Grenade atacaktım. Ama bilmiyorum, bir şeyler aldım.
Of.
forty-five seconds.
Ben lavaboya gidiyorum, geleceğim.
thirty. Enemy has located. fifteen seconds remaining. Bomb defused.
Şiş.
Mission successful.
Şimdi hazır falan.
Ümit öldü.
Ne olmuş?
Aa yetişemedim. Aldım lan. Helal. Drone'umu kırdın.
Bana ne amına koyayım, kill aldım. Ama ne kill aldım ha.
Aa! İnanılmazsın ya. Abi bana gelebilecek mi? Yanında açık duvar.
Op four last operator standing.
Ama onu da düşürmüşüm ama kaç kill aldık amına koyayım.
Aa!
The defuser has been secured.
Ay senin içeride ya.
Nerede adam?
Bana bir şeyde rotasyonda.
Şimdi kam karşında.
Ha karşıda gördüm. O ne?
Helal.
Oh!
Op four eliminated.
Ne?
Gördüm kanka, adamı sıktım işte.
Nereden, nereden geçti lan? Nereden? Yok şeyden.
Şey kanka e, radyo şeyinden işte.
Hayır. Isıtıcıdan geçmiş. Ben diyorum geçmeyen duvardan nasıl geçti diyecektim tam.
İyi sıktım.
Helal. Evet. Oo buradan girip ölen. Hadi. Ee.
Five seconds.
Allah go go! <laughs>
Lan.
Friendly, last operator standing.
Lan. Aa!
Aa! Aa! Ne? Ne?
Cevi.
Has been destroyed.
Kanka ne oluyor oğlum? Ben dedim Elo'ya bir şey oldu. Elo'ya bir şey oldu.
Cevi iyi misin Cevi?
Bir şey yapın, yardım edin. Yardım edin.
Bu ne la? Öleceğiz mi buna şimdi? Aa!
One friendly operator remaining.
Kanka ciddi olamazsın ya.
Maç Kerem'e yazar bu arada. Bütün maç.
Four last stop standing.
Batu kaç yukarıda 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 yukarıda. <laughs> Aa, şunu izle.
Nice.
Bak.
<laughs>
Bak. <laughs>
Diye.
Yapacaklar. Evet.
Açtılar.
Bir bakacağım orada bakan var mı yok.
Has been located by Op four.
Amına koyayım, kaleyi unuttum.
Dur. Arkana dön, ben sana cam basacağım. Yine kendime bastım.
Kalenin mermisi kalkanını mı kaldırıyor lan?
Evet.
Evet evet.
Tamam, bu canlı adam öldürdüm, sorun yok.
Montagne falan da kaldırıyor da bunun kaç canlı şey var ki?
Word.
You have been spotted by hostiles. Fall back.
La bizim adam nasıl öldü benim arkamda? Kalkan bana çarptı. Neyse. Ping abi. Duvarın arkasına geçiyorum. Shield'ım öyle bozuluyor.
Your location has been compromised.
Ayberk ilerliyor, Ayberk ilerliyor bu.
You have been spotted.
Helal, bir tane daha var.
Diğer taraf.
Kanka biraz geç söylemedim mi ya? One stairs, one reinforce.
Geç fark ettim.
Evi içeri gir.
Pingim var Ayberk benim. Kanka biri, bir, bir tane var zaten burada, bir şey olmaz bana. Bunun şeyi var mı lan?
One spot.
Diffuser burada bu arada.
Diğer taraf.
He's coming. Jibi arkandan geliyor. Jibi arkan. He's inside, he's inside Bandit.
Arkan ne amına koyayım? Bizim takım nerede? Gidiyorum ben. İyi oyunlar.
İçeride.
One op four remaining.
He's outside.
Kanka burada önümde bu benim.
Tam oylarsın, oylarsın. Defuser orada zaten. Oylarsın daha.
Diyorum ben sana. Gel, kaç geri yavaş yavaş.
Sen gelme gelme sen gelme, ben ölmem.
Gelmiyor.
Orospu çocuğu seni ya.
<laughs>
Onu
Ya bu gerçekten bize denk gelir, üstüne rush atacağımız ele mi denk gelir ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Pusuyordu bir de adam ya.
Rainbow kardeş beklenmeyen bir oyundur.
Yeter.
Bu paketi bile açamıyorum ya. Her bir seviyede diye beş bin X P'ye çıkarmışlar.
Kerem.
Var ya, o kadar çok dua ediyorum ki, o kadar dua ediyorum ki, o kadar dua ediyorum ki böyle Ubisoft çalışanlarına.
Ne için abi?
Görüşeceğiz abi hepsiyle, hepsiyle, hepsiyle kıyamet sonrasında var ya, ayağıma kapanacaklar, ayağıma kapanacaklar ya.
Kanka bir şey diyeyim mi? Ben de açamıyorum. Battle Pass'ten şey geldi. Affet geldi, ben de açamıyorum.
Of. Of patladım. Of.
Hepsi ya, hepsi.
Kanka ama şöyle düşün.
Hepsi.
Sana sezon başında şey verdiler, bir sürü şey verdiler.
Of. Çok güldüm.
Abi ya verdilerse verdiler.
Hiç beklemiyordum.
Vermeleri gerekiyordu.
Ya nerede bu amına kodumun kedisi, bir yerde miyavlıyor, anasını sikeceğim ya.
Oğlum o var ya bak, kıyamet Münkerle Nekir onlara soru soracak ya, başlayacak sorulara.
Kanka titriyecekler amına koyayım.
Diyecek ki, diyecek ki neden düzgün yapamadınız işinizi?
Titriyecekler.
Bu kadar insanın hakkına girdiniz. Neden diyecek. Münker Nekir diyecek ki.
Neden diyecek?
Sonra bunlar diyecekler. Kul hakkına bir şey yapamayız. Gidip isteyeceksin diyecekler. Bütün Ubisoft çalışanlarına, bütün hepsine. Bu oyunu yapıp da bak yapıp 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 ha biz nasıl yapmışız, iyi yapmış mıyız diye bir kere oyuna girme.